İyi ki doğdun Ekrem.
Hoş geldiniz abi.
Hoş bulduk. Dur lan, şey takılacak.
Yok yok.
He? Buraya kadar mı geliyor?
Geliyor abi burası.
Buraya da koyalım. Şimdi Ekrem salonda oturalım dedim. Ekrem kapıda kaldı. Ne oldu Ekrem dedim. Bu kablo Ekrem'i oraya kadar götürdü.
Evet.
Taşınılabilir bir tane şey olursa, oksijen makinesi olursa.
Kontrolleri falan gidebilirim, dışarı falan çıkabilirim o zaman.
He.
Haber aldım, sıraya girdim. Akciğer nakil listesine.
Ekrem bir gözünü kapat bakayım, sana bir hediyemiz var. Doğum günü hediyesi. 3.
Ana!
<laughs>
Taşınabilir oksijen makinesi. Abi çok teşekkür ederim ya. Allah razı olsun sizden abi. Vallahi doğum günümde en güzel hediye oldu.
Allah izin verirse böyle dışarıda çıkma imkanı olacak artık.
İnşallah abi ya. Allah razı olsun sizlerden ya. Vallahi. Çok teşekkür ederim abi.
Güzel oldu.
Evet, çok güzel oldu.
Bir çarşıya falan giderken falan bunu kullanır.
Bana en güzel hediye oldu abi. Çok sağ ol abi ya.
Eyvallah, estağfurullah. Bizden başka bir isteğin var mı?
Abi çok teşekkür ederim. Bana çok güzel bir hediye getirdiniz. Sizden isteğim canınızın sağlığı.
Allah razı olsun abi.
Çok sağ olun abi.
Rabbim sana şifa versin.
Allah razı olsun abi.